Evet, Marmaray Üsküdar durağındayız, istasyonundayız. Bisikletle Marmaray'a binip binilemeyeceğini test edeceğiz. Ve ulaşımımızı yapacağız. Bakalım kim bize müdahale edecek, neden müdahale edecek, sebep ne, gerekçe ne, yasak mı değil mi? Sanırım bir daha bir soralım bakalım. Ee, ben bisiklet grubu için video çekeceğim de size tekrar soracağım. Hafta içi hangi saatlerde serbest?
Ya dediğim gibi saat
Şimdi ben yanlış mı? Sabah yedi ile dokuz buçuk arası serbest, yasak.
yedi ile dokuz arası, bir de sa- akşam da saat dört ile sekiz buçuk arası zaten geçiş yok.
Yok.
Zaten Marmaray'ın internet sitesinde de yazıyor.
Heh, Marmaray'da yazıyor. Tamam.
Marmaray internet sitesinde de yazıyor, Demiryolları'nın sitesinde de yazıyor. Aynı şekilde yazıyor.
Tamam. Ee, bisikleti parçalarsam bilet vermeme gerek yok. Parçalamazsam vermek zorundayım. Teşekkür ederim, sağ ol. Parçalayalım bisikletimizi. Evet, bisikletimizi parçaladık. Bu sayede ekstra ücret ödemeyecekmişiz. Üsküdar böyle söylüyor. Diğer istasyonlar ne söyleyecek bakalım. Biletimizi alalım. Hmm, kafanız çok egzantrik. Evet. Geçtim, geçtim, geçtim. Kolay gelsin. Evet, Marmaray'a biniyoruz bisikletle. Kolay gelsin. Ekstra ücret vermiyoruz çünkü bisikletimizi parçaladık. Yani illa bu bisikleti bize parçalatacaklar. İlla bu bisikleti parçalayacağız. Nedir alıp veremedikleri anlamıyorum ki. Nedir bu çektiğimiz çile? Sporcuya her türlü eziyet edilir. Olimpiyatlar için de dua edilir. Madalyalar için, birincilik için. Güreş dışında sporumuz gelişmiyor. Sadece güreşten anlıyoruz. Acaba neden diye sorduk mu hiç kendimize? Neden sadece güreş, halter? Marmaray'dayız, bisikletteyiz. Ve hafta içi belli saatlerde yasakmış. Oysa bebek arabası her saat serbest. Ama bisiklet her nedense yasak. Belli saatlerde, yoğun saatlerde yasak. Bisiklet yasakmış yoğun saatlerde. Niye yasak çözemedik ama onun dışında her şey serbest. Her şey. Her türlü şey, yığın, eşya hiç sorun değil. Bisiklet yasak. Bakalım. İnşallah çözeceğiz yakın zamanda. Size de çekeyim de internete yükleyeceğim. <laughs> Kazlıçeşme Marmaray'da indik. Marmaray istasyonunda indik. Elimiz ayağımız leş gibi bisiklet parçaladığımız için ekstra ücret vermemek için bisikletten ekstra ücret istiyorlar. Her nedense başka hiçbir yerden istenmiyor ama bisikletten isteniyor. Herhalde bisikletler binmesin, öne gelen binmesin diye. Belli saatlerde de yasakmış. Neden yasak anlayamadık ama. Neyse, halimiz bu. Üstümüz başımız leş gibi oldu. Yağ içindeyiz ama sporcunun hak ettiği normal değerler bunlar.